Merhaba arkadaşlar. Şimdi VIP yayınlarından bir tane güzel olasılık sorusu çözelim. Aşağıda bir kafeteryada bulunan 4 masa ve bu masalarda oturan kişiler gösterilmiştir diyor. Bu masaların her birine masada oturan kişi sayısı kadar eş büyüklükteki fincanlarla çay ya da kahve servisi yapılmıştır diyor. Her masaya servis edilen kahve sayısı ne diyor? O masada oturan kişi sayısının pozitif tam sayı bölenlerin sayısı kadarmış. Bak kahve sayısı buna eşitmiş arkadaşlar. Bu masalarda oturan müşterilerden biri servis edilen tüm fincanları masada iken bir fincanı yere düşürerek kırılmasına sebebiyet vermiştir diyor. Kırılan fincanın çay fincanı olma olasılığı kahve fincanı olma olasılığının iki katı olduğuna göre hangi masadaki müşteri fincanı yere düşürmüştür diyor. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Masa 1, masa 2, masa 3 ve masa 4 diyelim. Şimdi masa 1'e baktığımızda kaç kişi var burada? Hocam 6 kişi var. Masa 2'ye baktığımızda arkadaşlar 4, 8 kişi var. Şimdi masa 3'e baktığımızda arkadaşlar 3, 5, 9 kişi. Masa 4'e de baktığımızda 10 kişi olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki kişi sayısının bölenlerine bakalım. 6, 6, 3, 2, 1. 8'e baktığımızda 8, 4, 2, 1. 9'a baktığımızda arkadaşlar 9, 3, 1 dedim. 10'a baktığımızda 10, 5, 2, 1. Şimdi kahve sayısı ve çay sayılarını yerlerine yazalım. Şimdi kahve sayısı o masada oturan kişi sayısının pozitif tam sayı bölenlerin sayısı kadarmış. Yani 6 kişilik bir masada arkadaşlar baktığımızda 4 tane kahve içilmiştir. Ama toplamda her kişiye ya bir çay ya da bir kahve verilmiş. O masa 6 kişiden oluşuyorsa o zaman 2 tane çay olmuş oluyor. Masa 2'ye baktığımızda arkadaşlar 4 tane kahve içilmiş. Değil mi? 4 tane kahve içilmiş. Orada 8 kişi oldukları için 4 de çay içilmiş. Masa 3'e bakalım arkadaşlar. Masa 3'te 9, 3 ve 1 olmak üzere 3 tane kahve içilmiş. Değil mi? 3 tane kahve içilmiş. Peki orası 9 kişi olduğu için 6 tane çay içilmiş diyoruz. Masa 4'e bakalım arkadaşlar. Masa 4'te 10, 5, 2, 1 olmak üzere tam 4 kişi ne olmuş arkadaşlar? Kahve içmiş. Orası da 10 kişiydi. Ve ne diyor? 6 kişi de çay içmiş. Bakın arkadaşlar, kırılan fincanın çay fincanı olma olasılığı kahve fincanı olma olasılığının 2 katı diyor. Şimdi bu ifade nerede gerçekleşiyor arkadaşlar? Baktığımızda masa 3'e bakalım. Kahve 3, çay 6. O zaman nedir? 2 katıdır diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği.